Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur, gülme tutuyor beni. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz ve yanımda Halime var. Hoş geldin Halime.
Hoş bulduk.
Ya ortadaki haritaya oy ver. Tamam, çek.
O tam saniyede.
Ben oldum.
Hay ana.
Bu arada kıyafetim nasıl, güzel mi? Güzel.
Güzel.
<laughs>
Ya ama niye bak orada değiştirdik, niye burada aynı şey çıktı? Aa, seninki değişik.
Ne bileyim. Şey, telik varmış.
Neredesin şu an?
Ben şu an daha yeni giriyorum oyuna.
Oha ben neredeyim lan?
Birazcık fazla ses konuş çünkü bazen sesleri algılayamıyor şey. Neydi bunun adı? Mobizen. Seni en sona bırakayım mı?
<clears throat> Bırakma.
Bırakayım bak.
Bırakma.
İyi sen bilirsin.
Bana bilgisayar göster. Neyse üstte varmış zaten, ben oraya gidiyorum. Bye.
Bir de geliyor.
Ki.
<laughs> Üstü demeseydin Halime yerini anlamayacaksın.
Nerede ki?
Bak kalbi hızlı hızlı atıyor, bak bak bak. Nerede bu, nerede bu, nerede? Ananı satayım, düştüm lan. Lan nereye gittin?
Gel gel.
Büyük bir zevkle. Lan karakterim atlayamadı.
Anası çık kaç.
Açıl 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 açıl. Tam peşindeyim.
Bizi en son bırak.
Aha bir tane adam gördüm burada. Haber kız. Ananı kaçtı lan. Abi dur artık. Vurdum. Biri düştü. Hah vurdum. Direkt bunu koyalım. Şu kapıyı kapatalım. Sen burada kal bakalım tatlım. Aa, tam da burada bilgisayar varmış ya. <laughs>
Ağzına sıçayım.
Neredesiniz? Neredesiniz? Ananı tövbe yarabbi. Gel la buraya.
Kaç.
Lan ay ben senin.
Tam yanından ben geçtim.
Ulan niye oyun bu kadar kötü kasıyor? Vurdum. Birine vurdum. Lan ne oluyor? Kız bildiğin ışınlandı ya, kızda bir sıkıntı var ya bende. Bir tane kızı gördüm.
Ha, beni bulamazsın ki.
Saklanırsam bulamam, saklanma.
Ama sen yine de bulursun ki.
Bir tane kız vardı mor saçlı. Nereye gitti o ya? 3 tane bilgisayar kalmış bu arada.
Ay. Karnım.
<laughs> Ne bakacağım ben size, bakmıyorum.
Yalancı.
Lan ne eğiliyorum mal?
Lan geçsene şuradan ha. Ha bak bir yerde bilgisayar bulmuş. Bir hatana bağlı Halime kaybolmam. Ölmem daha doğrusu.
Korkuyorum.
Bakma lan bana ne bakıp duruyorsun?
Ananı sakayım.
Bak. Aa oradaymış.
Eğil lan geç lan.
Bağırma bağırma.
Ananı satayım.
Allah belanı vermesin.
Ya götürme lütfen ya. Hayır ya.
Sen dedin beni en sona bırakma diye.
Ya da bırakma bırakma bırak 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 bırak.
Artık çok geç.
Bırak ya bırak bırak.
Ne oldu lan? Bir dakika ya, ne kadar saçma bu.
Duvarın arkasında kaldı bu.
Ben duvarın arkasında kaldım.
Ulan neredesin? Aha, Halime kardeş. Bacım selam. <laughs>
Ağzına tıkayım ağzına tıkayım ağzına tıkayım.
Oha nasıl?
Bugün sizlerle geberme videosu çekiyoruz.
<laughs> Ya bir dakika nasıl? Ben sana vurdum ama.
O canı değildir. O.
Halime sen şu an bende uçuyorsun ha.
Ne?
Ne? Oha.
Işınlandın bildiğin. Lan neredesin? Işınlanıyorsunuz ama siz ya. Haksızlık bana. Aa kalbi hızlattı.
Ağzına sıçayım.
Benim karakterim niye hızlanmadı ya?
Geç.
Aa vurdum.
Hasiktir.
Ulan inşallah dondurucu vardır orada. Lan geçsene. Vallahi var.
Ya gelme lütfen ya. Lütfen Allah rızası için.
Lütfen işlemez arkadaşım burada. Bağırma bağırma.
Hassiktir ya. Attı öyle. Arkadaşını hiç atılır mı ya? Günah ya günah.
Atılır.
Ölüyorum, yardım edin.
Yardım eden yok mu bu garibana?
Yardım et, yardım et. Allah sağ ol. Teşekkürler.
Hadi bak seni bıraktım, kızı aldım.
Tamam bekle.
Bir kızı koyuyorum şu an ve koydum. Seni kurtaran kızı koydum.
Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım.
Vay Halime. Lan kız. Hop artık kurtaramazsın onu.
Niye dondu mu?
Hayır. Ama yakaladım onu.
Bir tek sen kaldın.
Sağa doğru ya.
Bakmıyorum, merak etme.
Bakıyorsun.
Tamam çevir o zaman, bakmıyorum.
Sağa doğru geliyor. Gördü seni.
Siktir git, siktir git. Ya. Alo.
Bir dakika, bir dakika dur.
Bir dondu.
Efendim. Ne? Gel.
Oyundan çıktın.
Ya sıçacağım ya. Ne ya? Ya al ya.
Bu turda ben kazandım.
Bırak abi. Ne konuş şununla hadi ya. Ya ne moral oldum amına koyayım ya.
Şimdi biz küfür etmeyelim.
O!
Ben Halime... Burcu mu gelmiş? Bakayım bakayım bakayım. Hayır.
Videoda devam ediyor.
Ben şimdi Halime'nin gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra oyuna başlayacağız.
Daha 25 tane
Şimdi Halime geldi. Biz başka bir server'a girdik.
Ya siktir.
Halime çabuk gel, çabuk.
Geldim geldim geldim.
Ver.
Yetiştim.
Gel.
Devam şey başlattın mı?
Başlattım başlattım. Çok oldu başlatalım.
Niye orada duruyor?
Öylesine.
Kafayı üşüttük.
Bak siz bence ışınlanıyorsunuz ama. Haksızlık bu.
Bak hadi şura bir ente ilk giden kazansın.
Dur bekle, yeni haritaya oy vereceğim ben.
Niye?
Hop, yeni harita geldi.
Ah ben de verdim.
Gel. Çabuk gel.
Gelemiyorum. Telefonlar kasıyor arkadaşlar.
Neredesin sen? Gel gel. Buna. Buna.
Verdim.
Aa, şuraya yazı yazıp duruyorlar, sinir oluyorum. Bakasım geliyor. Aa, bu sefer de Halime.
Aha ben bittim.
<laughs> Yakalar, pok yakalarsın beni.
Tok mu?
Yakalarsam şık şık.
Şık şık.
<laughs> Arkadaşlar sizin için çekiyoruz. Beğeni atın artık amına.
Evet, burayı keseceğiz. Kesmesin beni. Ben ilk bilgisayarımı buldum.
Evet arkadaşlar.
Ay burnum tıkalı.
Oynuyoruz. Hasta olacak. Koronavirüs var. Elinizi yüzünüzü ayağı her yerinizi yıkayın. <laughs>
Evet, özellikle sebzeleri yıkayın. Maske takın.
Aynen. Zehirlenebiliriz. Dışarı çıkarken bugün hava çok soğuk.
Dışarı çıkmayın. Evet, Antalya'da da bugün hava ananı satayım yanlış yaptım. <laughs>
Ya sikeceğim bana ha. Amına koyayım.
Kaçamadım.
Ya!
Benim burnum tıkalı bir de. Atlasana salak, aynen. Şu an geliyor bana. Bana geldi biliyorum şu an.
Hayır gelmiyorum sana şu an.
Şu an bana geliyorsun. Bana geliyorsun. Bana geliyorsun şu an. Ya of.
Sen ne bakıyorsun? Ya nasıl kaçıyorsun orospu?
Delik vardı orada. Oradan kaçtım.
Hani?
Bak şurada delik vardı.
Hay orospu.
<laughs> Çıksana hadi, ne oldu?
Arkadaşlar küfür ediyoruz ama bir şey olmayacak.
Kaldı orada.
Tabii ki de gidip anne diye şikayet etmeyeceksiniz.
Ya Burçin başlayacağım ha.
<laughs>
Öcü.
<laughs> Deli de oradan bana öcü diyor ya.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Öcü dememeli.
Ya sikeceğim belanı, gitmiyor. Lan.
Ya hala bana geliyor ya. Şunu görüyorum şu an. Bakma oyunuma.
Ya sikeceğim belanı ama.
<laughs> Allah, oha ne oluyor lan?
Vurdum.
Vurmadın.
Ya vurdum. Oha nereye gittin? Işınlandın mı?
Bende de öyle oluyordu işte.
Vay, ne oldu bildiğiniz ya?
Nereye gidiyorsun?
Halime bakma oyunuma. Bakıp bakıp durma, haksızlık bakma.
Bakmam lazım.
Bakma lazım.
Bakmayacaksın, hayır. Dön o tarafa doğru, ben de bu tarafa doğru döneceğim.
Hayır ya.
Bakma telefonuma. Hayır Halime bakma, ben istemiyorum. Halime bakma.
Ya bana ne?
Bakma.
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 Ben o zaman oynayamam ki.
Ha, hileciye bak hileciye.
Oynayacaksın Halime. Kendi keyfine göre. Abi bitti bilgisayar. Tek dokunuş canı kalmış. Ben ahıra gitmiyorum artık. <laughs> Gidecektim ama gitmiyorum. Ben şimdi gördüğünüz gibi bu eve gidiyorum.
Ya ben neredeyim o çocuğu ya?
Bana niye alttaki işaretler gözükmüyor lan? Ha.
Benim telefona bir şey oluyor.
Benim telefonda da var sıkıntı. Bakayım şurada var mı? Yapmışlar. Ulan ne ara yaptılar o kadar bilgisayarı? Burada yok. Dışarı çıkalım. Burada yok. Aa nerede ya bilgisayarlar? Şuradaki beyaz evde oluyordu genelde. Şu beyaz eve bakalım.
Bir dakika.
Yapmışlar.
Ya samanlıkta ne işim var benim ya?
Şuradaki eve bakalım. Burada. Aha buldum. Şöyle duralım. Onu. <laughs> Bakıp durma döverim ha.
Aha.
Hadi bakalım labirentte miyim? Neredeyim acaba? Bakma Halime. Lan Allah. Hata yapıp yapıp duruyorum ya.
Ya neredesin? Oha.
Aa başka bir daha hata yaptı. <laughs> Şu an son bir tane bilgisayar kaldı. Ve sanırım onu ben şu an yapıyorum.
Aşağıda yapalım ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Halime hadi beni bul.
Ha.
Şimdi yaratık Halime olduğu için biraz böyle çok rahatım. Pek iyi oynayamıyor çünkü.
Tabii canım.
Evet. <laughs> Hadi beni ne zaman öldürdüğünü söylesene.
Ya sikeceğim ama.
Küfür etme etme. Aa hoş geldiniz. Biz şu an bir kızla beraber yapıyoruz. Ya kız gelip bilgisayarın sonuna kondu ya.
Ya siktir ya amına kodumun orospusu. Hay orospu çocuğu gidiyor.
Gitti.
Ben ekstrayı da yapacağım.
Olsun. Şu kapıda çalışayım.
Ekstra, ekstra. Tek kapı o değil.
Diğer de kapı da var. Diğer kapı da var. Onu da unutma.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Labirentten çıkalım. Şuradan öne gidelim. Şuradan gidelim. Şuradan kapıyı açan bakma.
Sen ekstrayı niye yapıyorsun ki?
Ekstra puan alabilmek için.
Ya hadi ya.
Bak birisi
Aa, biri kaçtı bile.
Ya sikeceğim belanı ama ha.
kaçtı.
Ya orospu çocuğu buradan gitmiş.
Allah Allah.
Küfür etmeyin. Lütfen. Lütfen. <laughs> Hayır ya, bakıyor. Ama bakıyor benim telefonuma.
Orospu sen buradan çıkacaksın değil mi?
Yo. Ben ekstra bilgisayarı arıyorum.
Hayır. Ha, bok estağfurullah yapıyor.
Evet, evet.
Siktir git.
Evet ya, yapıyorum demedim, arıyorum dedim. Bilmeden konuşma. Bak bakıp durmayın ha. Bakanın annesi babası ölsün.
Önümde biri var. Ya bir dur dur. Ya orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Şu an Halime.
Orospu çocuğu.
<laughs> Nerede la bu?
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Aa, buldum ekstrayı. Bakma sen bak.
Yürü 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 yürü.
Ya bir şey yapmıyorum ki.
Ölecek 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 ölecek. Kaçamazsın benden orospu çocuğu.
Buldum. Suyu.
Vur lan şuna, vur lan vur orospu çocuğu ya.
<laughs>
Amına kodumun.
Ben ekstrayı yapıyorum şu an.
Tik.
Ya bakacağım, bir şey yapmıyorum ya. Oha, ne ses geliyor.
Bakma lan, bakma.
Bakma.
Ha, ben gidiyorum. Ben çıkamıyorum mu?
Aa, <laughs> sen oradasın.
<laughs>
Neden çıkmak yok ya, ben niye çıkamıyorum?
Halime şu an kapıda boş bekliyor ha. Gidip bilgisayarları aramak varken. Ana yanlış yaptım. Anana anana. Anana yaptım. <laughs> Öyle geliyor, bana geliyor. Vallahi geliyor.
Geliyor.
Kaçıyorum ben. Ananı geliyor, vallahi geliyor. Ay geliyor.
Sen niye ona bakıyorsun?
<laughs> O da bana bakıyor. O bana bakmasın, ben niye ona bakmam. Ha, geliyor vallahi geliyor.
Neredesin ki sana geliyor?
Ay geliyor. Allah'ım geliyor. Hayır gelme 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 gelme.
Sen habire bakıyorsun.
<laughs> Halime şu an zaten benim önümde.
Değilim.
Önümdesin Halime. Bak aşağıdasın bak.
Değilim.
Yaptım. Kaçıyorum ben, kaçıyorum ben.
Oha, ışınlanıyor mu lan?
Kaçıyorum ben, kaçıyorum ben, kaçıyorum ben, kaçıyorum ben, kaçıyorum, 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 kaç. Kaçtım.
Ya sikeceğim amına kodumun orospu çocuğu.
Küfür etme. Evet, sen orada kapıda bekle. Aferin kızım.
Geç be. Geç lan aşağı.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bitti ya. Umarım eğlenmişsinizdir. Sen bir şey diyecek misin?
Evet, like atmanızı istiyorum.
Like atın. Like atın.
Like işte.
Güzel güzel yorumlar atın. Ve kendinize dikkat edin. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Koronaya virüsü.